Evet. Şunları çekelim. <clears throat> Ben burada bulunmaktan memnunum. Bu çatı diyeyim, bu çadırın içini şereflendiren her bir arkadaşıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Basın mensuplarına da teşekkür ediyorum. Çünkü bu deprem bölgesinde yaşanan her şeyi sizler sayesinde Türkiye öğrendi ve sizler sayesinde yardım konvoylarının sayısı arttı. Çok zor şartlar altında çalıştınız. Muhabir kardeşlerimden bahsediyorum, emekçi kesimden bahsediyorum. Dolayısıyla bir depremzede gibi aynı yokluklarla, aynı zorluklarla çalıştınız. Çok teşekkür ediyorum. Allah sizlere de yardım etsin. Allah ülkemize de yardım etsin. Tekrar bütün ölen kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, milletimize sabır diliyorum. Yaralı kardeşlerimize de en kısa sürede şifa diliyorum. Bir söz vermiştim Hatay'a geldikten sonra sürekli bir biçimde aralıklı olarak buraya geleceğim ve son durumları görüp kamuoyuna aktaracağım diye. Bu sözümün e, gereği olarak bugün Hatay'dayım. Yarın Hatay'dayız. Yarın da Kahramanmaraş'a, ondan sonra Adıyaman ve diğer şehirlerimize gideceğiz ve son durumu göreceğiz. Şimdi iki belediye başkanımızdan, Sayın İmamoğlu ve Sayın Lütfü Savaş'tan dinlediklerimiz epeyce bir mesafe alındığını gösteriyor. İçimize su serpti. Bu işin iyi yanı ama Sayın İmamoğlu İstanbul depreminden bahsetti ve kendisine söylediğim sözü hatırlattı. Doğrudur, Türkiye beka kelimesi üzerinden seçim yaptı bu ülkede. Türkiye beka, beka kavramı üzerinden birbirini suçladı bu ülkede. Sanki Türkiye'yi bir taraf satacakmış, bir tarafta sattırmıyormuş gibi bu satma kelimesini özel olarak kullanıyorum. Yani bir taraf hain, bir tarafta o hainliğe karşı çıkarmış gibi lanse edildi. Bunun propagandası yapıldı. Birbirimize düşürüldük ve bir taraf bir tarafa hain diye baktı. Ama bu deprem bize gösterdi ki, bugün yaşadığımız, içinde bulunduğumuz deprem gösterdi ki, asıl Türkiye'nin bekasıyla ilgili sorunlarımız iş bilmemekten kaynaklanan hatalar, kusurlar sonucunda ortaya çıkan acılar. Dolayısıyla bu depremin bize, yani hakikaten çok büyük bir afet ama iktidar eliyle iktidar eliyle bu ucube sistemin getirdiği bir sonuç olarak da asrın felaketine dönüşmüştür. Afet Allah'tan gelmedir, doğru. Ama onun tedbirini almak iktidardadır, bu ülkeyi yönetenlerdedir. Dolayısıyla bu tedbirlerin olmaması, beceriksizliğin tavan yapması, Türkiye'nin tüm kurumlarının içinin boşaltılmış olması ve devletin memuru, devletin bürokratı olması gerekenler, yani bu iktidar eliyle iktidarın il başkanı, ilçe başkanı gibi çalışmaya zorlanmaları sonucunda devlet dediğimiz kavramın içindeki ciddiyetin ortadan kalkması, ciddiyetin ortadan kalkmasıyla doğal olarak liyakatsizliğin gündemde olması, benden senden denilen bir e, bakış açısıyla liyakat sahibi insanlar yerine acaba bana ne kadar sadık, ne kadar benim sorusunun cevabının karşılığı olan insanların tercih edilmesi neticesinde bu deprem sonrasında yaşananların tamamen bir beceriksizlik ürünü olarak, bir sonucu olarak ortaya çıktı. Şimdi evet, bu ülkenin eğer İstanbul depremini aynı şaşkınlıkla, aynı durumda karşı, aynı beceriksizlikle karşılar ve yönetirsek, tedbirini almazsak eğer, Türkiye'nin her bir birimi olarak almazsak eğer, İstanbul depremi buradaki gibi, bu bölgedeki gibi bir deprem olduğu takdirde gerçekten Türkiye'nin beka sorunu tavan yapar. Dolayısıyla tedbir alınması lazım. Şimdi bu depremden çıkarılacak dersler var. Ben Sayın Erdoğan'ın bu ülkenin Cumhurbaşkanı olarak o sabah en geç sekizde bütün partilerin genel başkanlarını örneğin Çankaya'da toplayıp fikirlerimizden faydalanıp aynı zamanda da desteklerimizi hepimizin, yani siyasi partiler insanlardan oluşuyor. Siyasi organizasyon adı. Dolayısıyla il başkanından ilçe başkanlarına, belediye başkanlarından belediye meclis üyelerine, gönüllüsünden seçmenine, seçmeninden üyesine kadar bir büyük yelpazede Türkiye'nin tümünü kapsayan bir yapı siyasi partiler. Dolayısıyla bir araya gelseydik, fikirlerimizi söyleseydik, bütün imkanlarımızı bir araya getirseydik bu deprem nasıl yönetilirdi? Acaba acılarımız daha az nasıl hissettirilebilirdi ve çok daha hızlı dertlerin çözümü nasıl sağlanabilirdi? Şimdi birincisi, bu sistemin getirdiği bir sonuç olarak Dediğim dedik, çaldığım düdük sonucu yaşadık. Yani deprem esnasında biz rakip değiliz. Ben deprem bölgesine ikinci gelişimde ilk defa rozet taktım. Rozetsiz geldim ben buraya. Her yere. Çünkü orada kim kimdirin, hangi görüştedir'in önemi yok. Orada hepimiz insanız, hepimiz dardayız ve hepimiz bir aradayız. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Ve bu millet, bu aziz millet gösterdi ki bütün bu kutuplaştırma, düşmanlaştırma çabalarının hiçbir işe yaramadığını, darda kalındığı zaman işte Lütfü Başkan'ın söylediği gibi kim kimdir, ne nedir demeden gücünü, imkanlarını bir araya getirdi, bir dilim ekmeğini ikiye böldü, paylaştı ve buradaki acıyı dindirmeye çalıştı, eksiği yokluğu gidermeye çalıştı. Bundan ders çıkardığımız takdirde bu ülke her türlü problemini çözer. Bundan ders çıkardığımız takdirde bundan sonra yaşanacak herhangi bir afetin asrın felaketi haline dönmesinin önüne geçilir. Bir başka konu, bunu söyleyerek gezdim. Evet, AFAD önemli bir kurum. Ama ben İçişleri Bakanlığı görevinden geliyorum. Bir de Sivil Savunma Genel Müdürlüğü vardı. iki bin dokuzda değiştirildi. Şimdi Sivil Savunma Genel Müdürlüğü'nün özelliği şuydu. yedi bin civarında yanlış hatırlamıyorsam memur vardı. Yani yönetici veya memur, yani devlet memuru konumunda insan. Ama onun her birinin eğittiği sivil insanlardan oluşan da otuz beş bin kişi vardı. Gene rakamı yanlış hatırlamıyorsam. Bu ne demekti biliyor musunuz? İster sel, ister deprem, ister yangın, şu hareket yapıldığında hazır, kimisi tornacı, kimisi tıp doktoru, kimisi pilot, kimisi bir başka görevde, bir başka meslekte Türk vatandaşlarının on beş altmış yaş arası eğitildiği tamamen arama, kurtarma ve sö- yangın söndürme, sel konusunda yardımcı olma üzerine, yani bütün afetler üzerinde eğitilmiş sivillerden oluşan, maaş ödemediğiniz, devletin maaş ödemediği, sivil olarak vatandaşlık görevini yerine getirdiği bir sistemdi. Onun iyileştirilmesini sağlayıp AFAD'ı kurabilirdiniz ama buna karşılık bambaşka bir sistem içerisinde kurdunuz, hayata geçiremediniz ve her ilde bulunan memurların, yani AFAD mensubu memurların, onlara da söyleyecek sözüm yok. Sonuç itibariyle sayıları az ve sonuçta olan şey nedir? Sivilin Buna bağlı olarak askerin, jandarmada bu, bu arama kurtarma konularında uzman bir yangın söndürme, sel felaketi konusunda uzmanlık alanı olan bir birimdi. Bütün bunların bir araya gelip afetlerde milletimize yardım ettiği o koordinasyon ortadan kalktı. Bunların hepsi valilere bağlıydı. Dolayısıyla siz askeri, yani bu dediğim konuda uzman askeri kışlada tutarsanız,